Şu güzelliğe bak. Bahar! Ne haber ya?
Ay Allah'ım ya.
Bana bak, nereye gidiyorsun ya? Araba var, beraber gidelim ha. Bırakayım seni gideceğin yere.
İstemez istemez. Senin arabanı bilmem ben. Hiçbir heyecan vaat etmiyor.
Ha, motorlu araç heyecanları falan diyorsun ha. Bitiyor ver o zaman, bitiyor ver de ne yapıyoruz bakayım ya.
Aman! Bugün Şevkat'in yarışı var. Arabasına yarışıyor.
Arabasına mı yarışıyor? Nasıl mahalle lan bu? Arabasında ralli mi var ya? Aa, ipucunu aldık. O zaman ipucunu aldık. Bahar! Bekle, arabayı getireyim. Ben de yarışırım. Bahar! Vay be! Demek sizin Şevkat benim rallici bebeğimle kapışacak, öyle mi? En azından ben yanında olsaydım yardımcı olurdum ha. Ya bir co-pilot olurdum en azından yanıma. Gelirdim ona müthiş ileri sürüş tekniğini öğretirdim. Bahar?
Ne var?
Dur, araba gitti Bahar. Bekle beni. Bahar! Bahar! Şevkat'i ikna et. Şevkat'i ikna et. Gelsin bak, iki dakikada ileri sürüş tekniğini ona öğreteyim. Ayrıca rakibe nasıl tampon yapılır? Nasıl önüne kırılır? Hepsini öğretebilirim. Çünkü ben ralli olayını yalayıp yutmuş bir adamım. Bahar!
Ha, işte bak senin finish çizgin de buraya kadarmış. Sen uğraş birazcık onunla.
Ne oldu lan? Bahar! Bekle beni, bekle. Bekle, tamam, problem yok. Ralliciyim ben Bahar. Schumacher bile hata yapmıştır Bahar. Şişt, kız bana bak. Gel buraya. Bana bak, sana bir soru soracağım. Şimdi harbi delikanlı bir herif düşün. Tamam mı? Harbi delikanlı ama. Acayip. Seni seviyor. Tamam mı? Aşık sana. Ama sen ona aşık değilsin. Sen de başka bir lavuğu seviyorsun yani. Tamam mı? Şimdi o bizim seni seven, senin yüz vermediğin harbi delikanlı seni etkilemek için ne yapmalı? Ne yapsın kız? Allah'ını seversen söyle ya.
Ya patron, sen bir Instagram'a gir, kedi köpek fotoğrafları paylaş. Kadınlar bu olaya gırla gidiyor. Sen bir de köpek hediye et bu yengeye.
Köpek?
Evet.
Köpek iyi fikir kız. Aynen, köpek alayım. Çok hoşlanır ya köpekten. Aferin kız sana. Aferin. Canım benim. Mürettebat. Yürüyün bakayım. Ben de işinin başına. Hadi bakayım. Laubali olma hemen. Hmm.
Lan tiplere bakalım ya. Acayip ya. Hanımefendi. Nedir bu? Fiyatı nedir ya?
Cinsine göre değişir beyefendi. Mesela e, şu Shih Tzu iki bin beş yüz lira. Dost canlısıdır, tüy dökmez, alerji yapmaz.
Hadi ya. Bu?
E, bu da Toy Poodle, üç bin dolardır fiyatı. Dünyanın ikinci zeki köpeğidir. Bu da tüy dökmez, alerji yapmaz.
Toy Poodle.
Hı hı.
Wow. Nasıl paralar lan bunlar? Ya nedir yani bu Japon icadı mı? Ne? Bu fiyatlar ne ya?
Bunlar eğitimli köpekler beyefendi. Londra'da eğitim kurumlarından sertifikaları var. Aynı zamanda yüksek başarı belgeleri.
Oo. London? Hmm, benim de sertifikam var. İlkokul, ortaokul, lise. Üç tane diplomam var. Üç tane sertifikam var. Nedir yani? Bunların özelliği nedir? Benden fazlası nedir ki? Uzaya mı çıkmış? Ne yapmış bunlar ya?
Eğer eğitirseniz dört dilde komut alabilirler.
Dört dilde.
Evet.
<laughs> Lan dört dilde komut alıyorlarmış oğlum.
Bizden zeki abi.
Aynen lan. Biz daha Türkçe konuşamıyoruz. Hayvanlara bak dört dilde komut alıyormuş. Gerçi biz komut da almıyoruz. Tabiat gereği komut da almıyoruz oğlum. De, kimseden emir almam. Komut almam. Canımı sıkmayın. Tabiat.
Beyefendi, almayı düşünüyor musunuz?
Almayı düşünüyor muyuz? Almayı düşünüyor muyuz?
Düşünüyor muyuz abi?
Düşünelim abi.
Düşünelim bence de. Düşünmekten bir zarar çıkmaz. Siz düşünün. Şimdi almayı düşüneceğiz. Ama bizden size o kadar para çıkışmaz. Hmm. Hmm. Takas düşünür müsünüz takas? Hı? Bakın bunu vereyim size. Bunu vereyim ya. Ha bunun ilkokul diploması da var. Al sana belge. Beğenmedin mi? Ha bunu vereyim sana o zaman. Ha? Bak bunun çiğ köfte sertifikası da var. Tamam mı? Açarsınız bir dükkan. Asarsın bunun fotoğrafını duvara. Bu fotoğrafın olmadığı yerde şubemiz yoktur dersin. Paraya para demezsin yemin ediyorum ya. Ne dersin? Ha?
Çok şakacısınız.
Ay siz çok şakacısınız gerçekten. Hanımefendi, sokaklar kaynıyor. Hepsi bir kemiğe fit. <laughs> Nasıl?
Süper abi.
Acayip kafiye olmadım. Diyorum oğlum şarkı sözü falan yazıyordum lan.
Şiir gibisin abi.
Tutardı abi.
Ha, in İnanmıyorsunuz lan siz bize. Ha?
İnanıyorum abi, olur mu öyle şey?
Yürü sus!
Tamam abi.
Ne dersin? Tut şunu. Çakma sertifikasıyla beraber tanesini iki yüz elli dolara okuturum sana. Bu da kartım. Şefik Özü Kötü. Al. Biraz düşün. Sonra beni ararsın. Satacaksan olacaksın bebeğim. Ben kötüyüm de bu işleri acayip bilirim. Beyler gidiyoruz.
Gidelim abi.
Siz siz lütfen. Vallahi olmaz ya. Lütfen. Aa.
Patron rica ederim.
Yürü ya Allah'ını seversen ya. Ayıp şey. iki bin beş yüz dolar diyor oğlum ya. Vay arkadaş ya. Oğlum köpek bile olsan eğitim şart lan. Oğlum bin dolarla beş bin dolar arası fiyat ne demek lan? Oğlum ne demek lan bin dolarla beş bin dolar arası he?
Saçmalık ya.
Aynen saçmalık ya. Allah Allah. Oğlum keşke biz de okusaydık. Lan onu bırak keşke köpek olsaydık. Vallahi beş bin dolar içeceğimi bilsem köpek olurdum. Allah Allah.
Şimdi düşün. Beni bir tane pet shop'a koy şu halimle. Oğlum iki yüz elli dolardan fazla etmem lan. <laughs>
Benim işte para vermem lazım patron. Baksana şu surata. Bir sevgilim bile yok. Allah kahretsin.
Aynen lan. Senin üstte para vermen lazım oğlum. Senin para vermen lazım. Zaten ben söyledim biliyor musun? Pet shop'a dedim. İki tane insan verdim. Karşılığında bir köpek alamadım lan. <laughs> Ya hayret bir şeysiniz lan siz. Yemin ediyorum ya. Oğlum ben anlamıyorum ya, yemin ederim. Ben iki tane sertifika ya. Yok dört dilde, dört dilde komut alıyormuş falan filan. Bunlar ne? O kadar para bayılır mıyım ya? Ha? Hayatta bayılmam ya. Beyler, yamacıma gelin bakayım. Şimdi bakın. Aşkın bile ucuz yollusu makbuldür. Ben Bahar'a aşığım. Aşığım. Seviyorum ulan! Seviyorum. Şimdi girişimci olduğunu düşün, yatırımcı olduğunu düşün, bir kobi olduğunu düşün, tamam mı? Küçük yatırımlarla başlayacaksın bu işlere. Küçük, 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 küçük bir yere gelirsin. Hiç merak etme sen. Tamam mı canım benim? Hadi canım. Olabilir ya. Hı? Olur olur. Bana bakın. Benim düşündüğümü siz de düşünüyor musunuz lan?
Aynen abi, benim de karnım acıktı. Bir yerlere gidip bir şeyler yesek mi diye düşünüyordum.
Ulan aklın fikrin midende lan. Oğlum ne gerizekalı adam lan bu. He? Yakala şunu, yakala, yakala, yakala.
Bobby!
Bobby.
Bobby.
Bobby!
Bobby. Gel küçük, sakin ol.
Bobby gel.
Sakin ol Bobby.
Senin işimiz var.
Sakin ol. Yavaşça, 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 yavaşça. Lan! Sakin mi?
Sakin abi.
Ha, güzel. Oğlum kötü kötü bakıyor lan. İyi tut, iyi tut. Seni ısırsın. Pis oğlum bu. Şimdi bakın. Bunu güzelce bir önce yıkayalım, tamam mı? Sonra bir fön çekelim. Manikür yapalım, pedikür yapalım, bir şeyler yapalım.
Bir de şapka.
Bir de şapka takalım. On numara bir imaj yapalım. Michael Jackson gibi. Bakın gördünüz ya o pet shop'ta. Beş bin dolarlık bir köpek gibi, tamam mı? Anladınız mı? Yakala, kaldır, kaldır. Yavaş, sakin ol. Sakin ol. Oğlum böyle köpek mi tutulur lan? Şöyle gel önüme gel lan. Önüme gel. Tut.
Isırmaz ısırmaz.
Abi! Gel, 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 gel. Tamam, tamam, tamam oğlum. Tamam oğlum. Yavrum benim, tamam. Tut şunu, tut şunu. Bahar merhaba. Ne haber?
Bu ne ya?
Bu. Sana aldım işte. Acayip pahalı ha. Sana aldım.
Cinsi ne bunun?
Cinsi mi ne? Cinsi ne lan bu? Ee, Made in England. İngiliz yani anlayacaksın. İngilizler buna ne diyor biliyor musun? I T.
Aşısı maşısı falan tam mı bunun?
Aşılarınız tam mı lan?
Köpeği soruyorum, köpeği.
Köpek mi?
Evet.
Ya Bahar Allah'ını seversen ya. Ne aşısından bahsediyorsun sen ya? Bu var ya dört kurumdan sertifikası var Bahar. Üç dilde komut alıyor Bahar. Sit, sit. Neyse sana alışacak merak etme. Ya bunu var ya biraz daha eğitseler yemin ediyorum okuma yazmayı sökecekmiş ya. Ee, bana bak. İstiyor musun köpeği?
Bir seveyim bakayım. Yani bakalım. Alışabilecek miyiz? Gel bakalım.
Aa!
Patron ben dedim sana sokak köpeği olmaz diye. Bak hemen ısırdı.
Sokak köpeği mi? Ulan yalancı herif. Ulan yalancı herif.
Yalan söylemem ben Bahar. Hayatta yalan söylemem. Korkmam yılandan yalanı sevdiğim kadar Bahar. Sen cinsini sordun, ben de sana cinsini söyledim. İngilizler I T diyor. De ya.
Bana ne ulan sen I T'nden? Senin yüzünden kuduz aşısı falan mı olacağım ben?
Alakası yok Bahar. Bak Bahar.
Ulan ben seni parçalamaz mıyım?
Bah Bahar bende yalan olmaz.
Gel buraya. Gel buraya.
Korkmam yılandan yalanı sevdiğim kadar. Ba
Yalancı herif.
Ben yine bekleriz. Ayaklarınıza sağlık.
Şesi var. Gel lan buraya.
Buyur patron.
Canım, sen kadınlardan anlar mısın Şehsuvar?
Oho! Sen ne diyorsun patron? Aslında benim idealim jinekolog olmaktı. Ama lise birden atıldım. Hoca taktı bana. Ben de ona rap diye taktım. E tabii şutladılar beni.
Ne diyorsun lan sen? Sen ne diyorsun oğlum sen? Sen ne diyorsun oğlum? Bana ne lan senin hayat hikayenden ha? Bana ne? Ezik! Senin öğrenim durumundan bana ne oğlum? Ben benim öğrenim durumumla ilgilenmiyorum. Seninkiyle niye ilgileneyim? Allah Allah! Rap diye, zap diye, rap rap! Oğlum ben yengen diyorum lan. Ya yengeni kalben nasıl etkileyebilirim onu söylüyorum oğlum. Seviyorum lan o kızı. Acayip seviyorum. Var mı bu konuda bir fikrin var mı? Ha? Şu boş beyninde bir fikir var mı? Benimle paylaşabilecek misin?
Olmaz olur mu patron? Bilgi çağında yaşıyoruz. İnternet diye bir şey var. Fikri olmayan adam kaldı mı ya?
Ya oğlum sen ne diyorsun ya? Ukalalık yapma bana. Deli midir nedir ya oğlum? Ne, ne alakası var? Ben konuları bağdaştıramadım. Sen soruma cevap ver.
Hı. Şimdi bak patron. Kadınlar romantik erkekleri severler.
Romantik. Olur tamam. Romantik oluruz oğlum, ne var? <laughs> Çok güzel.
Penceresinin önüne gideceksin, serenat yapacaksın.
Yaparız. O da güzel. Penceresinin önünde. Serenat mı oluyor? Tam olarak nedir yani?
Arama motoruna yaz, orada çıkıyor hepsi.
Sen söyle lan.
Şarkı söyleyeceksin patron. Penceresinin önüne gideceksin, şarkı söyleyeceksin. Gerçi pencere olmasa da olur. Ya balkon da olur.
Şarkı mı söyleyeceğim? Aferin lan. Oğlum çok güzel fikir lan. Şarkı söyleriz. Gideriz söyleriz oğlum, okuruz. Ne var yani? Ha?
Yürü be patron.
Aferin lan. Ne tarz söylesek lan? Ha? Allah Allah. Hip hop mu yapsak? Oğlum. Oğlum icabında ben Bahar için var ya. Yemin ediyorum psikodelik rock bile söylerim oğlum. Psycho. Anladın mı? Hadi bakayım benimle gel. Arkamdan. Devam. Çabuk gel buraya. Alayına gider. Dinit dit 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 dit. Ne oldu lan? Nedir oğlum? Bu, bu nedir bu? Ne oluyor? O ne lan? O ne o? Beğenmediniz mi? He? Beğenmediniz ya. Psikodelik rock oğlum bunun adı.
Patron, yeminle söylüyorum. Kulaklarım kanadı. Bu kulaklar bugüne kadar böyle bir acıya maruz kalmadı patron.
Öyle mi canım?
Patron.
Öf! He canım. Hı, gel bakayım. Hı.
Sesi güzel birini bulsak da şarkıyı ona mı söyletsek?
Hı. Aynen olabilir. Bence olabilir yani.
Bence potansiyel Engi'yi böyle de tavlarsın.
Aynen. Kesinlikle. Lan niye aklıma gelmedi benim ya? Doğru söylüyorsun. Aferin lan. Aferin. Hadi git sesi güzel birini bul gel. Hadi bakayım.
Yancısı da olsun mu?
Yancı? Ha. Alt vokal diyorsun yani. Uh, aa! Öyle şeyleri çıkarsın yani. Anladım tamam. Olur tamam prodüksiyon yapalım. Bir şarkıcı bul bu da yancısını bul bakayım. Hadi bakayım. Sigara böreği mi o? Afiyet olsun.
Hoş geldin patron.
Oğlum bu ne lan? Ha? Düğün mü var? Smokinli adamlar, tuvaletli kadınlar. Ne oluyor burada? Tüm akrabalarını çağırmışsın lan dükkana. Bana bak. Bu masanın hesabı ödenmezse çeyrekleri senden toplarım ha.
Sen abi ve ablaları tanımadın galiba patron.
Tanımadım.
Müzisyen bunlar.
Ha. Allah Allah.
Hadi bir sahne duruşu yapın da görsün patron.
Wow. Musiki Cemiyeti Korosu ha? Hmm. Oğlum beş kişi niye çağırdın lan? Beş kişiyi ne yapacağız? Jüri miyiz lan biz? Eleme mi yapacağız?
Yancı da istedin ya patron.
Oğlum dört tane yancı mı olur? Dört kişi anca okey oynar, bir tane de yancı olur. O yancı da sen olursun. Bu ne kalabalık, bu ne fazlalık. Kurtul şunlardan, üçünden kurtul, fasola gitsin hadi.
Olmaz patron.
Niye?
Takımmış bunlar. Takımı bozamıyorlar. Öyle dediler.
Ha, ha sen yancı değil, Voltran diyorsun yani. Anladım. Şimdi beşinden, bunlar beşi birlikte güçlü yani. Beşinden birini alırsan gücü elinden gidiyor. İyi oğlum, problem yok. Benim için hava hoş. Koro yaparız, prodüksiyonu arttırırız. Her şey var içinden. Ha? Hoş geldiniz efendim, hoş geldiniz. Sakin olun, hadi bakalım. Son iki, üç, dört başlıyoruz.
Ama patron böyle konuşmamıştık. Hani paramızı konserden önce verecektiniz?
Lülülülülü. Ne dedin ne? Ne diyorsun sen? Kardeşim siz musiki cemiyeti korosu olsaydınız ki değilsiniz. Öyle papyon takmakla tuvalet yemekle olmuyor bu işler. O zaman paranızı tiko öderdim zaten. Ama değilsiniz kardeşim. Siz benim kurduğum, bugün kurduğum, şu an kurduğum yaşasın, yaşasın kötülük silah zoru korosu olarak burada bulunuyorsunuz. Anlatabiliyor muyum? Anlatabiliyor muyum? Şimdi şarkıya başlayın. İçinizden gelen tüm kötülükle. Serenat'ın hakkını verin kardeşim. Serenat'ın hakkını verin. Son iki, üç, dört. Hadi bakalım.
Ada sahillerinde bekliyorum. Her zaman yollarını gözlüyorum. Yarim seni, seni yar istiyorum. Beni şad et, şadiye başım için. Of, nerede o mis gibi leylaklar, sararıp solmak üzere yapraklar.
Nerede bu kız?
Bize mesken olunca topraklar.
Bahar!
Beni şad.
Tamam kes, kes. Kardeşim biraz modern olun ya. Günümüze yaklaşın. Popüler kültür, popüler kültür. Hadi bakalım. Son iki, üç, dört hadi.
Pencereden kuş uçtu, yandı yürek tutuştu. Bizim de böyle olmamıza komşular sebep oldu. Bizim de böyle olmamıza.
Devam, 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 devam.
Sus! Susun lan! Susun! Sus! Defol git lan buradan. Vallahi öldürürüm seni.
Bahar. Al canımı Bahar. Al da kurtulayım. Ben de kurtul, sen de kurtul. Ölürüm de vazgeçmem bu aşkımdan Bahar. Vur beni. Vur ya, vur.
Gürsüzen.
Lan! Anam. Devam edin, devam edin. Devam devam. Ateş etti oğlum, gördün mü lan? Devam, devam. Siz devam ya.
Bunlar nedir ya? Rezalet ya.
Var mı efendim başka bir isteğiniz? Çekinmeyin.
Değil mi? Gel, gel.
Patron.
Kıtlıktan mı çıktı lan bunlar? Ne bu lan? İki günde batırır oğlum bizi bunlar.
Sanatçı bunlar patron. Ziyafet sofralarına falan alışmışlar. Öyle besleniyormuş.
Lan yürü git. Sanatçı adam aç adamdır oğlum. Resmen aç bunları ya. Oğlum şeysi var. İki günde batırır bizi bunlar. Şeysi var. Benim adım kötü adam. Düşünsene. Kötü adam sanatçıları besliyor. Dükkanı batırıyor. İtibar Mortingen çıtrayız oğlum.
E sen kurdun bu koroyu patron.
Sen kurdun bu koruyu patron. Ne yapayım yani gelişine voleyi çakıp cemiyet hayatına geri mi göndereyim bunları?
Vallahi patron sensin. Kov de kovayım.
Kovmuyorum lan. Kovmuyorum. Kimin korusu var oğlum? Benim korom var. Kovmuyorum. Bunlar müzisyen. Bakalım. Üretimlerine bakalım. Ne çıkıyor bunlardan ona bakalım. Güzel bir şey çıkarsa devam ederiz. Ha beğenmedik. Şıtlarız giderler. Kafan çalışsın biraz. Afiyet olsun. Oh. Brrr. Easy brothers, easy. Take a break. Ne yapıyorsunuz ya? Kalkın ayağa. Sizin için yeni bir işim var. Kalkın. Personel! Topla masayı. Bütün hepsini tencerelere geri doldur. Hadi kalkın. Hadi kalk, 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 kalk. Devam edin. Şu masayı boşaltın.
Çok güzel, hanımefendiler önde, beyefendiler arkada, sağlı sollu bizim elemanlar. Aynı çizgidesiniz. Şimdi kulak bende. İyi dinliyoruz. Taze poğaça, pasta, börek, pizza, kebap. Taze poğaça, pasta, börek, kebap. Şimdi hep beraber.
Taze poğaça, pasta, börek, pizza, kebap. Taze poğaça, pasta, börek, kebap. Taze poğaça, pasta, börek, pizza, kebap. Taze poğaça, pasta, börek, kebap.
Sesi gelmiyor.
Taze poğaça, pasta, börek, pizza, kebap. Taze poğaça, pasta, börek, kebap.
Şimdi hızlı. Taze poğaça, pizza, börek, kebap. Hızlı hızlı. Taze poğaça, pizza, börek, kebap. Taze poğaça, pizza, börek, kebap. Bir hızlı söyle.
Taze poğaça, pasta, börek, pizza, kebap. Taze poğaça, pasta, börek, kebap. Taze poğaça, pasta, börek, pizza, kebap. Taze poğaça, pasta, börek, pizza, kebap.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.